Hepinize merhabalar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. İkili fincan videosu. Dileğini tut, fincanını seç. Artık içinizden kimin için, kimin niyetine tutmak gelirse onunla başlayabilirsiniz. Bu tür videolar yıl olarak, ay olarak fark etmez. Kaç vakit sonra izlerseniz izleyin, o vakit için geçerlidir. Tarih belirli değildir bu tür videolar için. Ben öncelikle açık renkli olanla başlamak istedim. Siz niyetinizi belirleyin, dileğinizi tutun. Umarım videonun içerisinde aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap bulabilirsiniz. Evet, zor açıldıysa dileğiniz tuttu demektir. Dileğiniz tutacak demektir. Gerçekleşecek. Zaten böyle çok uç bir şey istememişsiniz. Yani çok zor, çok ele geçmeyecek bir şey değil. Çok böyle kolay ulaşılabilecek bir şey dilemişsiniz. Dış görünüşünüz, giyim tarzınızla alakalı eleştirilere maruz kalıyorsunuz ya da kalacaksınız. Eleştiri, şiddet ya da sözlü şiddet, bu tarz şeyler hayatınızda var oldukça ilerleyemediğinizi düşünüyorsunuz. Nasıl kurtulacağınızı da bilmeden bütün el, kol, ayak her şekilde manevi olarak bağlandığınız insanlar var. Kendiniz olmanıza müsaade etmeyen ama aynı zamanda içten içe size saygı duyuyorlar. Güçleri yettiği için ezme politikası uygulamakta zorluk çekmiyorlar. İçinizde çok büyük bir güç, yetenek ve beceri olduğunu biliyorlar ve bunun ortaya çıkmasından korkan kişiler. Neredeyse tüm yolları kapatmışlar. Yani ilerleyebilmeniz adına, büyümeniz adına çok zorlu bir mücadele sizi bekliyor aslında. Bir 14-15 kereye kadar kendinizi ispatlayabilirseniz her engelde tekrar yıkılmadan yine şöyle düşünün. Hani bir her sabah yürüyüşe çıkılır ya, bir iki gün sonra pes edip bırakırsak ne olur? Etrafımızdaki insanlar aman zaten ondan bir şey olmaz, 2-3 gün yürüdü de bıraktı falan derler ya. Şimdi şöyle bir şey. Birçok kez buna devam edersek uzun süreler, işte 7 ve üzeri rakamlarda insanların saygısını da kazanırsınız. Siz mücadeleye gün gün devam ettikçe, fikrinizden vazgeçmedikçe o kişiler de size engel olmaktan vazgeçecekler. Bir yatırım yapmışsınız.
Bir iş ortaklığınız var. Yani bu kişilerle hayatın her alanında bir şekilde görüşmek durumunda kalıyorsunuz ve kaldığınız müddetçe o insanlar değişmeyecek. Bunu aklınıza sokun. O insanların saygı duyması değişecek, tavrı değişecek. Değişmek zorunda kalacaklar sizden kaynaklı. O yatırdığınız emekleriniz, harcadığınız vaktiniz geri dönüşümünü gerçekleştirecek. Yani fayda sağlayacak size. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani ben uğraşmak istemiyorum, artık huzur istiyorum diyorsanız aile ortaklığını, iş ortaklığını, bağlarınızı koparmanızda da genel bakılacak olursa bekara koca boşamak kolaydır düşüncesiyle bırakabilirsiniz. Ama bu dışarıdan bir yorum. Yani ben size çok basit bir şekilde hadi bırakın, ayrılın, bitirin diyebilirim. Ama bu benim açımdan kuş bakışı baktığım zaman bu tür ilişkilerin fayda sağlamadığını, aksine insanları yıprattığı kanaatindeyim. Bitirilmesi gereken ilişkilerin bitmesi, gitmesi gereken insanların gitmesi gerekir. Arkadaşlık ilişkisinde de böyledir. Eğer size bir fayda sağlamıyorsa en güzeli görüşmemenizdir. Çünkü her gün sinir krizine, her gün üzülmenize neden oluyorsa ve sizin kendi içinize, ruh halinize iyi gelmiyorsa tabii ki bitirmeniz gerekir. Yaşınız kaç olursa olsun okunmakla alakalı içinizde kalan ukdeler olmuş. Yani gizli bir şekilde yeniden başlamak istiyorsunuz. Yeniden gizli bir şekilde ehliyet kursuna yazılmak, yeniden gizli bir şekilde açık öğretime yazılmak, yeniden işte üniversite okumak adına alttan alttan çalışmalara başlamak vesaire, bu tarzda bir şeyler içinizde kalmış. Bunlarla alakalı düşünceniz var. Belki de çok dikkat çekmemek için gizli olmasını istiyorsunuz. Belki nazardan korktuğunuz için, belki insanların böyle bıdı bıdı dır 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 konuşup kafanızı şişirmemesi için gizli gizli alttan alttan yürütmeyi istiyorsunuz. Şöyle ki hayatta ne yaparsanız yapın paylaştığınız için neyi paylaşsanız, neyi hayal etseniz, neyi yapmayı işte bir adım sonra şunu yapacağım deseniz bir bakıyorsunuz etrafınızdaki insanlar onu yapmış, onu öğrenmiş, onun kıskançlığı içinde hırslanmış. Ve bu noktada zaten size bir kal geliyor. Yani ya ben hayalimi paylaştım. Bu insanlar işte ben şunu yapacağım dedim, bir baktım, bir bakıyorum ki gidip aynısını yapmış diye gözlemlediğiniz için insanlardan biraz böyle gizli yapmayı planlayacaksınız bazı şeyleri. Bu da sizin hayrınıza olabilir.
İlişkilerde sahiplenilen taraf olacaksınız. Sahiplenileceksiniz, destekleneceksiniz. Ama sizin istediğiniz kendi başınıza var olabilmek. Birilerinin desteğiyle, sırtınızı sıvazlamasıyla değil, kendi başınıza var olabilmek, kendinizi ispatlayabilmek, birilerinin koluna girip de ben seninle var oldum dememek. Kendinizle birlikte belki de çok büyük bir aileyi, sanki ailenize minnet borcunuz var. Yani anneniz ya da ebeveynlerinizden birisi tarafından yalnız ve çok zorluklar içinde büyütüldüyseniz onlara minnet borcunuzu ödemek istiyorsunuz. Yani onları rahat ettirmek, rahat bir yaşam hazırlamak istiyorsunuz ama eğer yani bir evlilik yaptıysanız ya da bir şekilde o evden, o yuvadan çıkıp gittiyseniz ve onlara çok faydanız olmadıysa bunun vicdan muhasebesi içinde olduğunuzu düşünüyorum. İçinde olduğunuzu hissediyorum daha doğrusu. Düşünmek ayrı, böyle hislerle karşı karşıyasınız. Zihninizden hiç çıkmayan, hiç aralanmayan, çok nokta kadar bakın görüyor musunuz? Çok az açıldı. Müsaade etmediğiniz, sizden gitmesine, gece gündüz uykularınızın kaçmasına sebep olan aile içinde düşmanlıklar olmuş. Bunlar aileye zarar vermiş. O yüzden aile bağları kopmuş, akrabalık bağları kopmuş. Bu mahiyette kimseyle telefon konuşması yapmanızı tavsiye etmiyorum. Arayıp ulaşmaları, işte size güya iyi niyetle yaklaşmaları çok da inandırıcı gelmedi şu anda. Bu noktada konuşmamanız çok daha ailenin hayrına olacak. Çünkü bazen iyi niyetten maraz doğar derler ya, işte böyle bir şey olmuş. Yani size iyi niyetle yaklaşacak olan kişi belki kötü niyetle danışmayacak, söylemeyecek ama sonradan duyulduğu zaman farklı yerlere çekilebilir. Şimdi ikinci fincan için niyetinizi belirleyin, dileğinizi tutun. İnşallah hayrınıza olacak şeyler çıkar içerisinde. Evet. <laughs> Bu dilek de kabul, bu dileğiniz de gerçekleşecek. Bu fincanı seçen kişiler için söylüyorum. Ama yer yerinden oynayacak yani. Bekarsanız çetrefilli yollardan geçip evliliğe doğru geçiş gerçekleşmiş. Evliyseniz bir şekilde istediğiniz eve kavuşabilmek için çok gözyaşı dökülmüş. Biraz fincandan da anlaşıldığı üzere vurdulu kırdılı bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Çok böyle Yıpratıcı bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Biraz uyanık, biraz gözü açık, biraz daha etrafındaki olayları görebilen bir yeteneğe sahipsiniz. Ama hayatınızdaki kişi böyle değil. Çok böyle bodoslama dalan, maddi getirisi götürüsü ne olacak diye hesaplamayan, cebindekini son kuruşuna kadar insanlar için harcayan, havası için ya da işte hani sevdikleri için gözü görmez ya, her şeyi harcar bazı insanlar. Böyle bir durumdasınız. Bir taraf tutarken bir taraf akıtmış. O yüzden çok böyle zor dönemlerden geçmişsiniz. Kuru ekmek belki de yediğiniz günler olmuş. Bu sizin hiç unutmadığınız anılarınız arasında. O yüzden bir şeyleri bırakmak istemiyorsunuz. Bir şeylere çaba sarf ettikten sonra bu kadar kolay kaybedemem diye düşünüyorsunuz. O yüzden akılsız bir dosta ihtiyacınız yok. Akıllı bir düşman çok daha kafidir. Size çok akıl danışan, çokça destek almak isteyen insan çıkacak karşınıza. Çünkü yaptığınız işler mantık çerçevesinde gerçekleşecek. Çok da getirisi olacak. Çok güzel şeylere imza atacaksınız hayatınıza dair ve diğer insanların hayatlarına dair. Bundan kaynaklı artık popülariteniz artacak ve akıl danışılan, destek görmeyi bekleyen birçok insan olacak. Akıl danışan ve destek görmek isteyen. Böyle bir durumda kendinize vakit ayırmayı ihmal etmeyin. Çünkü çokça vaktinizi alacak bu insanlar. Sıraya dizilmişler. M harfi var. Yani o kadar isim var ki hangi birini sayayım? Bakın şurada rakam var. Arkasında da bir sürü insan dizilmiş. Yani o kadar gözlemleniyor ki yaptıklarınız, başarılarınız. Yani ne kadar kazanacaksınız, kaça kaç kattınız, her şey soruluyor. Yalnız çok rahatsız olduğunuz bir arkadaşınız var. Bakın kilolu. Ve sürekli her şeyde bır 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 başınızı şişiren, her yaptığınız şeyi soran, güya iyi niyetle soran bir kişilik. Siz bu kişinin hayatınızdan çıkmasını istiyorsunuz. Yani çünkü çok engel olmuş, çok travmalara neden olmuş sizin için. Birçok vaktinizi kaybetmenize sebep olmuş, faydalı vaktinizi üreten, tam da böyle üretici yönden faydalı dönemlerinizi yiyip bitirmiş, içten içe kemirmiş sizi. Hala böyle hayatınızın birçok noktasında ismini andığınız bir kişi.
Bu kişinin evet kıskanç gözleri her daim üzerinizde olmuş. Son birkaç yılınızı bayağı bir etkilemiş. Bu yüzden hala onu düşünüyorsunuz. Nasıl hayatıma müdahale etmesini engelleyebilirimin yollarını düşünüp danışıyorsunuz. Zihninizi açan, zihninizin çamurlaşmasına, yıllar içinde birçok üzüntünüzün üzerine örten şeye neden olan şeyden kurtulmuşsunuz. Yani hani böyle zihin egzersizleri, çalışmaları ya da işte travma çalışmaları birçok destek görmüşsünüz. Kendi kendinize de bunu kitaplardan da çözmüş olabilirsiniz. Bir yakınınızdan, eğitim alan bir yakınınızdan da destek görmüş olabilirsiniz. Ama çok güzel bir şeyleri çözümleme yolundasınız. Bu konuda kendinizle beraber ailenizi de şifalandırmış ve şifalandırmaya da devam ediyorsunuz. Onu da söylemiş bulunayım. Hayatta neyle uğraşırsanız uğraşın, hayır getirecek şeyler olacak inşallah. Yalnız karar alırken, bir işle meşgulken hayatınızın özünde yer alan şeyleri ihmal etmemek kaydıyla uğraşırsanız hayır getirecek. Ama yeni bir işle tanışıp bütün hayatınızı ona vakfederseniz o zaman tabii ki özünüzü unutmuş, ihmal etmiş sayılırsınız ve bu bereket kısmını da kaybedersiniz. Yani insan kişi özünü, atasını, ailesini ihmal etmemelidir. İlişkiniz biraz böyle pamuk ipliğine bağlı. Arada böyle güçleniyor, tekrar ayrılıyor. Yani duygular birbirinden uzaklaşıyor. Bir türlü köklü bir ilişki gerçekleşmemiş hayatınızda, evli ya da bekar olsanız dahi ne olursa olsun güçlendirememişsiniz. Yani kökleri güçlenmemiş, temeli güçlenmemiş. Bir binanın temeli de sağlam değilse her rüzgarda, fırtınada sallanır durur ve içindekileri de çok rahatsız eder. Siz de rahatsızsınız bu konuda. Bu konuda da şifalanacaksınız. Çünkü hayatınızın belli noktalarındaki problemleri çözdükçe ilişkiniz ya da ilişkilere bakış açınız da şifalanıyor. Bunun da farkındasınız. Evet. Tabaktaki hissiyatıma göre bir bakalım neler var.
Bir konuyla alakalı sinek küçüktür ama mide bulandırıcıdır misali bir şeyler gerçekleşmiş. Yani ortaya bir söz atılmış, çok da önemsenmemiş güya ama herkesin aklında bir soru işaretidir, almış başını gidiyor. Herkes birbirinden şüphe duyarken kimse kimseye bunu itiraf edemiyor. Belki bu noktada birisinin açık sözlülüğüne ihtiyaç duyulacak. Burada olmak istemiyorsunuz aslında ama çok çok hastalanmanıza sebep oluyor. Bu tür ilişkiler, bu tür konuşmalar, insanların sürekli ortaya bir söz atıp insanların aklını bulandırması artık canınıza tak etmiş, tak edecek. Yani gerekirse konuşacaksınız cesaretlenip ama çok daha bilge bir şekilde konuşmanız gerekecek. Çünkü insanlar artık buna ihtiyaç duyuyor. Yani gerçekten bu işi herkes bitirmek istiyor. Bu şekilde konuşulmasını, bu şekilde ilerlemesinden çok sıkılınmış. Yani bir şekilde herkesin ailesine huzur gelmeli. Herkes kendi hayatına, kendi döngüsünde devam etmeli. Bu yüzden size bu konuda da ihtiyaç duyulacak. Bunu da söylemek istiyorum. Fincanlardan aldığım enerjiler bunlardan ibaret. Umuyorum ki başınızı ağrıtmamışımdır. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.